Kanalımdan herkese merhabalar, hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere çok şeker bir çanta yapımını anlatacağım. Çantamızda elimizle örmüş olduğumuz Alize Puffy Fine ipiyle öreceğiz. Küçük ilmekli olan Puffy Fine ipini e, bu ölçüler için almanız gerekiyor. Bundan sonraki videomda da sadece puffy iple, yani büyük ilmekli olan iple nasıl çanta örüleceğini sizlere anlatacağım. E, olur da elinizde Puffy Fine olmazsa ya da eğer hani Puffy Fine'ı bulamazsanız Puffy ipi bulursanız onunla da yine aynı şekilde aynı tarzda bir çantayı nasıl yapacağınızı sizlerle paylaşacağım. E, rengimin renk kodu şöyle dört yüz on dört azur mavisi diye geçiyor. E, minik bir çanta olacak. İsterseniz hiçbir aparat kullanmadan sadece kapak kısmını açıp kapamak için şöyle bir çıt çıt alabilirsiniz. Benim elimde şöyle bir çanta aparatı vardı yine. Belki bunu kullanacağım. Belki bu çıt çıtı dikeceğim. Videonun sonunda bitirince karar vereceğim. Ve sapını takmak için de şöyle iki tane demir gibi aparata ihtiyacım var. İsterseniz kullanmayabilirsiniz. Direkt dikerek de yapabilirsiniz. Ben şimdi o aşamalara gelindiğinde aparatlar olmadan nasıl yapacağınızı sizlere göstereceğim. Öncelikle minik bir çanta olacağı için şöyle zincir çekerek başlayacağım. Birbirinin içinden geçirerek toplamda on sekiz tane zincir çekiyorum. Sizler istediğiniz ebatta bunu başlayabilirsiniz. Ee, büyüklüğü tamamen sizin tercihinize kalmış. Bu çekecek olduğumuz zincir çantamızın enini belirleyecek. Toplamda on sekiz tane zincir çektim. Şimdi on sekiz tane zincirden sonra şu benim on sekizinci zincirim ve bu içinden çıkardığım ilmeğim bununla zaten örülmüş. Bu yanındaki ikinci ilmekten şöyle bakın tek kanadından yukarıya ilmek çıkartıyorum. Ve sıranın sonuna kadar her bir zincirin içinden bir tane olacak şekilde, yani toplam on sekiz tane ilmek çıkartıyorum. Sizler kaç tane zincir çektiyseniz bu çıkartacak olduğunuz ilmekleriniz o kadar sayıda olması gerekiyor. Belki farklı sayılarda başladıysanız bu detayları da belirteyim. iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz. Zincirin tek bir tarafından on sekiz tane ilmek çıkardım. Şimdi bu taraftan on sekiz ilmek çıkartacağım. Bu son çıkarmış olduğum ilmeğimin olduğu şu ilmek. Şimdi ipimle karşı tarafa geçiyorum. Ve bu ilmeğin tam karşısından tekrar bir tane ilmek çıkartıyorum. Ve buradan bir, hemen yanındakinden iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu şekilde elinizle çıkarabilirsiniz. Ben şimdi tığdan yardım alarak yapacağım. Videom çok uzun olmasın. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz. Sonuncunun içinden de bir tane çıkartıyorum. Toplamda on sekiz tane de bu taraftan çıkardım. Yani toplam on sekiz sağ, on sekiz solda olacak şekilde otuz altı tane ilmeğimiz oldu burada. Şöyle net göstereyim sizlere ayrımını yapıp. Evet, zincirin her iki tarafından da bu şekilde ilmekleri çıkardık. Şimdi bu birinci sırayı örerken biraz dikkatli olacağız. Karşılıklı olarak ilmeklerimizi karıştırmayacağız. Şöyle düzeltmek istiyorum ki net gösterebileyim. Evet, biraz zincir olduğu için tekrar geri dönüp toparlıyor. Bakın on sekiz bu tarafta, on sekiz bu tarafta. Şimdi on sekizinci ilmekten sonra şöyle buradaki ilmeklerime dönüyorum ve sırasıyla düzelterek şöyle ipimden gelen ilmeğimle düz örgü yapıyorum. Bütün ilmeklerimi sırasıyla düz örüyorum. Bakın buralara dikkat edin. Şöyle birbirinden ayırın. Birinci sıra birazcık böyle oluyor. Daha sonra böyle bir problem yaşamayacaksınız.
Şöyle kontrollü gidelim bu sırada. Evet. Sıranın sonuna geldim neredeyse. Birkaç ilmeğim daha kaldı. Ve sıranın sonuna geldim. Şöyle bakın, sıra sonundaki ilmeklerimizi ördük. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz ilmek. Burada ördük. Şimdi dönüyorum. Dümdüz örmeye devam ediyorum. Bu taraftaki ilmeklerimi de yine düz olarak örüyorum. Şuradaki ilmeğimi elimle geçireceğim size elinizle göstermek adına. Normalde tığ ile yapıyordum. Şöyle biraz düğüm yapacağım, sıkıştırıp bir iki tur doluyorum buradaki sökülme olmasın. Başlangıç ilmeğinde problem olabilir bazen, buna dikkat edin. Evet, şöyle bir iki tur doladım. En son e, çantanın iç tarafına bunu güzelce düğüm yapacağım. Şimdi buradaki ilmeklerimi de örüyorum. Bakın, ilmeklerimizi düz örüyoruz. Evet, bu tarafında sıranın sonuna geldim. Ve birinci sıramızı örmüş olduk. Çıkarttığımız bütün ilmeklerden şöyle bakın düz örgü yaptık. Arkasına da bakalım. Evet, bu şekilde. Ben şimdi bu tarafını kullanacağım. Bir miktar ördükten sonra sizlere her iki tarafın, tarafıyla da ilgili bilgileri vereceğim. Şimdi buradan hiçbir şey yapmıyoruz. Sadece dönerek örmeye devam ediyoruz. Yani yuvarlak bir şekilde istediğimiz boya gelene kadar böyle öreceğiz. Daha sonra kapak kısmını yaparak çantamızı tamamlayacağız. Şöyle dönerek örmeye devam ediyorum. Hızlı bir şekilde istediğim aşamaya gelene kadar örüyorum ve oradan sonra sizlerle devam ediyoruz. Evet, çantamı yuvarlak şekilde örerek geldim. Şöyle az önce belirttiğim kısım şurasıydı. E, hangi yönünüzü kullanacağınızla ilgili. Bakın, düz olarak ördük. İstediğim boya ulaştı. İsterseniz bu düz tarafını kullanabilirsiniz. İsterseniz de benim gibi arka tarafını kullanabilirsiniz. Ben böyle şu haroşa dışı görünen kısımları daha çok beğendiğim için buraları kullanacağım. Şimdi şöyle bir detay söylemek istiyorum. Eğer düz kısmını kullanacak olsaydım çantamın kapağını şu ters tarafını yapacaktım. Yani o şekilde ayarlayacaktım ve buraya ters tarafı gelecekti ki bir model oluşsun. Şimdi ben arka tarafını kullanacağım örgü.
Yani şöyle tersini kullanacak olduğum için kapak kısmını da düz öreceğim. Yani bir böyle zıt bir model olsun, güzel olsun diye. Şimdi burada toplam kaç sıra ördüm? Zaten şöyle dümdüz düzelttiğinizde şu haroşa dişleri düz oluyor. Buradan şu dişleri sayacağız. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Arka taraftan da yine iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Benim için on iki sıra yeterlidir. Sizler daha uzun bir çanta yapmak istiyorsanız örmeye devam edebilirsiniz. Son olarak şöyle dümdüz düzlediğimde bakın bu kenarda, kenar kısmındayım. Şimdi şuradaki ilmeklerimizin on sekiz tanesini keseceğiz. Arkada on sekiz tane ilmeğimiz kalacak. Kapama işlemi yapıyorum burada. Şöyle tam eşitledim. Kenardan başlıyorum. Bu öndeki ilmeği arkadakinin içinden geçirerek şöyle kapatıyoruz. Diğer kenar kısmına gelene kadar. Evet, ilmeklerimizi kapama işlemi yaptık. Şimdi sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı ve on sekiz ilmek. on sekiz ilmek kaldı. Şimdi bu on sekiz ilmeği düz örgü tekniğiyle öreceğim. Şuradan göstereyim sizlere. Bakın kapak kısmını kapattığımda düz örgü şu üste denk gelsin istiyorum. Şöyle göstereyim yani. Şöyle burayı kapattığımda bu üstteki görüntünün düz örgü olmasını istiyorum. Onun için de şöyle bir örgü tekniği uygulayacağım. Burada şimdi ters tarafı olduğu için ben düz örgü tekniğine geçiş yapacağım burada. Yani arkadan öne doğru geçirerek ilmeklerimi düz örüyorum burada. Görünen modelimin tam zıttını uyguluyorum. Şöyle on sekiz ilmeğimi hızlıca şimdi düz örgü tekniğiyle örüp geliyorum. Evet, sıranın sonuna geldim. Bakın şu diş diş görünümden sonra düz ördüğümüz için düz örgüye geçtik. Şuradan daha net anlaşılır. İç tarafından gördüğünüz gibi düz örgünün üzerine ters örgü uyguladık ve haroşa dişleri oluştu. Şimdi hızlı bir şekilde yine sıra sonuna kadar düz örmeye devam ediyorum.
Evet, ikinci sıramı da ördüm. Tekrar bir sıra daha düz örüyorum. Toplamda üç sıra düz ördüm. Bakın şuradan da sayabilirsiniz. Düz örgünün üzerine iç tarafından bir, iki, üç sıra. Şimdi kenarlardan kesme işlemi yapacağım. Başlangıçtaki iki ilmeğimi bu soldakini sağdakinin üzerine şöyle koyuyorum. Ve ikisinin boşluğundan ipimdeki ilmeğimi geçirerek birlikte örüyorum. Bir tane kesme yapmış oldum. Sıranın sonundaki iki ilmeğime kadar hızlı bir şekilde düz örerek geliyorum. Evet, sıranın sonundaki iki ilmekteyim. Bu kez bu sağdakini soldakinin üzerine koyuyorum ve ikisini birlikte örüyorum. Bir tane de burada kesme yapmış oldum. Buraya bir yuvarlaklık verdim. Şimdi başlangıçtaki iki ilmeğimi yine aynı şekilde birlikte örüyorum. Baştakini, yani sağdakini bu soldakinin üzerine koydum ve ikisini birlikte örüyorum. Sıranın sonundaki iki ilmeğime kadar yine aynı şekilde devam ediyorum. Evet, sıranın sonundaki iki ilmeğimdeyim. Soldaki ilmeği sağdakinin üzerine koyuyorum ve ikisini birlikte örüyorum. Bir kesme daha yapmış oldum. Şöyle burada istediğiniz gibi bu aşamayı ayarlayabilirsiniz. İsterseniz hiç kesme yapmadan dümdüz örüp kare bir kapak da yapabilirsiniz. Bakın şöyle yapıyor, yapacağım. Şöyle bir miktar daha e, yuvarlak bir çanta yapacağım. Yani çantanın kapağı yapacağım. Tekrar geri dönüş yaparken yine soldakini sağdakinin üzerine koydum ve ikisini birlikte örüyorum. Sıranın sonuna kadar yine aynı teknikle devam ediyorum. Sıranın sonundaki iki ilmeğime geldim. Sondaki iki ilmeğin sağdakini soldakinin üzerine koyuyorum ve ikisini birlikte örüyorum.
Evet, şöyle ölçelim. Yeterli midir? Bu kadar benim için yeterlidir. Yani çok da böyle büyük bir çanta olmadığı için ben yeterli gördüm. Siz isterseniz daha büyük şu kısmı yapabilirsiniz. Tamamen tercihinize kalmış buradaki aşamalar. Şimdi ipim bu tarafta. Ben diğer taraftan kesme işlemi yapıyorum. Şöyle ilmekleri birbirinin içinden geçirerek kapama işlemi yapıyorum ve çantamın kapak kısmını bitiriyorum. Evet, çantamızın kapak kısmını tamamladık. Şimdi ipimden gelen ilk ilmeğimi şöyle kesiyorum. Buradaki ilmeğimi yukarıya doğru çektim ve burayı sıkıştırdım. Şu diğer ilmeğin, bakın şu taraftaki ilmeğin şöyle altından geçiriyorum. Ve daha sonra bu son ilmeğin ortasından üstten aşağıya çekiyorum. Burayı kilitliyorum güzelce. Bir tur daha dolayacağım. Buralarda boşluklar oluşabiliyor bazen. Buraları kendiniz ayarlayabilirsiniz. Şöyle arka tarafa doğru yatıracağım. Arkada güzelce dolayarak bir tığ yardımıyla bu ipimi buraya ben dikeceğim daha sonra. Evet, çantamızın kapak kısmını da yapmış olduk. Şöyle çok şeker bir çanta oldu. Şimdi sap kısımlarına geçelim. Ben bu aparatları takacağım. Bunları tam şuraya şöyle dikeceğim. Herhangi bir dikiş iğnesi ipiyle de olur. Şu kendi ipiyle yapacağım ama. Burada şu şekilde açıyorum bu ipimi. iki üç tane açmam yeterli zaten. Şöyle kesiyorum. Eğer kullanacaksanız, kullanmayacaksanız birazdan gösterecek olduğum çanta sapını öreceksiniz ve o çanta sapını direkt olarak buralara dikeceksiniz. E, hatta çanta sapını örerken mutlaka ucundan iki üç ilmeği açın. Bir miktar uzun ipiniz kalsın. Ekstra ip bağlamanıza da gerek yok. Ördükten sonra her iki ucunda fazla ip bırakın ve direkt olarak buralara dikin, bitirin. Ben şimdi böyle bir e, aparatı takacağım. Onu da yine göstereyim. Eğer bulan olursa bu aparatlardan kullanmak isteyen onu da göstermiş olayım. Tam şu kenar kısmına şöyle bakın, bir bundan geçiriyorum, bir karşı taraftan şöyle göstereyim. Yani bunu buraya dikeceğim şöyle. Tığdan yardım alıyorum burada. Herhangi bir e, iğneyle uğraşmamak için. Şöyle birkaç tur doluyorum bunu buraya.
Evet, birkaç tur doladım. Bakın şöyle gayet yeterlidir. Şurası biraz bol oldu. Orayı düzelteceğim hemen hızlı bir şekilde. Evet, güzelce doladım. İpim birazcık kısa geldi. Bir tık daha uzun bir ip alın siz eğer bu aparatı takacaksanız. Ben şimdi onları dikiş iğnesi ve ipiyle şöyle içine gizleyeceğim ama siz eğer hani iğne kullanmak, dikmek istemezseniz bir miktar daha uzun bırakın. Şöyle içine doğru yedirerek burada aşağıda düğüm yapın, görünmesinler. Evet, diğer tarafı da yine aynı şekilde yapıyorum. Bakın şöyle sapı takacağım buraya. Hızlıca burayı da yapıp geliyorum. Evet, çantamın saplarını yapacak olduğum kısımlarını şöyle güzelce dikerek tamamladım. Şimdi çantamızın sapını yapalım. Burada birkaç tane ilmeğimi açıyorum. Bir tane ilmeğim açılmış zaten. Bir tane daha açıyorum. Şu aparatı dolamak için, eğer bu aparat yoksa siz de dikmek için, yani böyle dolayarak dikmek için buradaki ilmeğinizi açın. iki üç tane ilmeğimi şu şekilde açtım. Biraz uzunca bir ip yaptım burada. Buradan zincir çekiyorum. Çantanızın sapının uzunluğuna göre buradaki zinciri çekmeniz gerekiyor. Ben şimdi elimdeki ölçülere göre kaç tane zincir çektiğimin sayısını vereceğim sizlere. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi tane şöyle ölçerek devam edeceğim. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. Şöyle bakalım. yirmi beş tane yapıyorum ben. yirmi beş tane zincir çektim. Yani yirmi beş tane zincirin uzunluğuna bakalım. Şöyle otuz, otuz, otuz bir, otuz iki santim kadar ama biraz da şimdi sık iğne geçince belki toparlar. Bittikten sonra tekrar sizlere bir metre ölçüsü vereceğim. Bu e, sonuncu ilmeğimin içinden çıkan şu ilmeğim değil, onun yanındaki ilmekten yukarıya bir tane ilmek çıkartıyorum ve bunu bunun içinden geçiriyorum. Tekrar bu yanındaki zincirin tek kanadından bir tane ilmek çıkartıyorum. Bakın, ve bunu bu bir önceki ilmeğin içinden geçiriyorum. Yanındaki ilmekten yine bir ilmek çıkardım. Bir öncekinin içinden çıkardığım ilmeği geçiriyorum. Çekmiş olduğum bütün zincirleri bu teknikle hızlıca tamamlayıp geliyorum. Evet, bütün zincirlerimin içinden ilmek çıkardım ve kaydırma tekniği yaparak, yani kapama tekniğiyle tamamladım. Şimdi bir sıra daha öreceğim. Biraz böyle kalın bir sap olsun istiyorum. Diğer tarafına zincirin dönüyorum burada. Yani son olarak ilmek çıkardığım noktanın tam karşısından yine bir tane ilmek çıkartıyorum. Çekmiş olduğumuz zincirin bir sağından bir solundan yapacağız. Tam karşısından ilmeğimi çıkardım. Yine aynı teknikle kapama yaparak devam ediyorum. Ve karşılıklı olarak bütün ilmeklerden tekrar tek kanadından ilmek çıkartarak kaydırma tekniği yapıyorum. Şöyle tek kanatlarından. İsterseniz şu şekilde de yapabilirsiniz. Yani bütün ilmeklerden ilmek çıkartın sadece. Kafanız karıştıysa bir çıkartıp bir kapamada. Bu şekilde sırasıyla çıkarın ilmeklerinizi. Bitirince de şöyle birbirinin içinden geçirerek kapatabilirsiniz. Hızlıca sıranın sonuna geliyorum. Evet, çanta sapımın sırasının sonuna geldim. Şöyle son ördüğüm ilmekten sonra ipimden gelen ilmeklerimden bir tane açıyorum. Bir tane daha. Bir tane daha. Yani şu kulpa dikecek kadar böyle sararak sağlam bir şekilde dikecek kadar ilmek açıyorum. üç dört tane ilmeğimi açtım.
Son olan ilmeğimi şöyle yukarıya doğru çekiyorum ve burayı tamamladım. Bu ilmeği tam şu karşı tarafın içinden şöyle geçirip bu kenar kısmını böyle bir iki tur dolayarak biraz toparlıyorum. Gördüğünüz gibi çantamızın sapını tamamladık. Şimdi her iki yönünü de kullanabilirsiniz bu çanta sapının. Çok şık duruyor iki tarafı da bence. Yani tersi bu şekilde, düzü bu şekilde. Ben şöyle bir bakacağım şimdi hangisi daha gözüme hoş göründüyse. Yani her ikisi de olabilir ama sanki şu arka tarafı daha güzel geldi gözüme. Yani kullanacak olduğum tarafı ters tarafı. Şimdi ben bu aparatıma bunun ucunu şöyle güzelce dolayarak diker gibi dolayacağım, yani buraya dikmiş olacağım. Sizler eğer bu aparatı kullanmadıysanız bu işlemi direkt çantanın kenarına yapacaksınız. Elinizle de yapabilirsiniz. Yani tığdan, tığ olmak zorunda değil. Ben tığdan yardım alıyorum. Biraz oyalayıcı olursa videom çok uzun oluyor. Tekrar bir tur daha doluyorum iyice sağlamlaştırmak adına. Evet, şöyle göstereyim sizlere. Bakın, aparatıma taktım. Gayet de güzel ve sağlam oldu. Siz aynı bu tekniği çantanın kenarına da yapabilirsiniz. Şimdi hızlıca diğer tarafı da yapıp tamamlayıp geliyorum. Evet, çantamın sap kısmını da tamamen hallettim ve geldim. Şimdi buradaki kulp kısmı kaldı. Ben şu kulptan takacağım. Yani bu çanta aparatını takacağım. Şunu şöyle alt tarafını takıyoruz. Arkasında şöyle demiri var. Hatta bunun bir aparatı var. Hemen onu da alıp geliyorum. Şöyle bir aparatı var onun iç tarafa takılan. Bunu da zaten şu kısmından güzelce şöyle şuraya takacağım bunu. Şimdi hızlı bir şekilde bunu yapıyorum. Çıt çıt da dikebilirsiniz. Yani buraya hiçbir şey bulamazsanız şuraya ip bağlayıp bağlamalı bir ip de yapabilirsiniz. Hani hiçbir aparat kullanmadan sadece iple yapmak istiyorsanız ya da bir düğme dikebilirsiniz büyükçe. Yani bu konuda seçeneğiniz çok fazla. Şimdi şunu halledeceğim hemen hızlı bir şekilde.
Evet, çantamın kulp kısmını da takarak çantamı bitirdim. Şöyle gördüğünüz gibi çok şeker bir çanta oldu. Evet. Bir model anlatımının da sonuna geldim. Umuyorum sizler için faydalı ve anlaşılır bir video olmuştur. Hepinize şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.